Videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, telefondan izliyorsanız yorumları sola kaydırıp hype atmayı unutmayın. Hadi bakalım, umarım buluruz.
Umarım yakalarsın ve bundan sonra kameralı içerikleri geçtiğinde yadırgamazsın. Ha, yakalayamazsan da muhtemelen buradaki fotoğrafımı aşırı zoomlayarak Insta PP'me koymuşumdur. Oradan görebilirsin. Ama göremezsen de inan hiçbir şey kaçırmazsın. Hadi bu saçmalıkları bırakalım ve YouTube'u daha iyi hale getirelim. Tinder'ı bilirsin. İnsanların gerek uzun ilişki, gerek takılmalık bir ilişki, gerekse sadece arkadaş aradığı bir platformdur. Herkes daha fazla sağ kaydırılabilmek için en iyi fotoğraflarını koyar, kendilerine yeni hobiler uydurur ve tez yazarcasına bir ciddiyette biyografilerini doldururlar. Peki insanların sağ kaydırması için önemli olan asıl kriter nedir? Para, güzellik, yakışıklılık, dekolte ya da hiçbiri fark etmeksizin duygusal bağ ve aşk? Aa hayır, aşk diye bir şey yok. Aşka inanacak kadar salak olma ve realist düşün. Sağa nasıl daha fazla kaydırılabiliriz? Bunu anlamak için 5 kişi ve 3 tane de ülke belirledim.
Ne diyorsun lan?
Kadınların tercihini anlamak için yakışıklı ama fakir ve ortamcı bir erkek ve yüzü gözükmeyen ama parasının olduğu belli olan bir erkek kullanacağım. Erkeklerin tercihini anlamak için ise kapalı giyinen ama güzel bir kadın ve full dekolte giyinen ama çirkin bir kadın kullanacağım. Bu iki deneyden sonra ise Lucarix'te bir tık daha farklı bir şey deneyerek bir nevi deneyin sağlamasını yapacağız. Ülke olarak ise 3 tane ülke olacak. Türkiye, Amerika ve Tayland. Eğer video hoşuna giderse abone olup videoyu beğenip yorumunu bırakırsan
Chatte şu an cevap verin bakayım. Kapalı güzel mi yoksa dekolte çirkin mi? Siz kendiniz karar verin. Ben kararımı çoktan verdim zaten. Benim için sıkıntı yok. Deneye siz de katılın. O yüzden sordum.
Ne abi? Deney neydi?
Çingene hepsi.
<laughs> Deney neydi abi?
Kapalı ve güzel bir kişi mi yoksa dekolteli çirkin bir kişi mi?
Kapalının saç rengini biliyor musun?
Gerizekalı.
Kapalı o zaman.
Oğlum sen sakat mısın?
<laughs>
Bu nasıl bir soru ya?
Sen iyi misin?
Çingene'nin seçeneği şey kanka.
Bu nasıl bir soru ya?
Dekolteli opsiyonel çıplak amına koyayım.
Lan kapalı saç rengi nasıl bileceksin ya?
sevinirim. Ayrıca podcast kanalıma sabitlenen yorumdan ulaşabilirsin.
Değil mi kız söylemiştir falan.
Hadi başlayalım.
Saç rengi mi önemli?
Evet. Sarışın olursa.
Ama videoyu devam etmeden önce... Tamam, şimdi Tinder çöplüğüne adım atalım. Kapalı giyinen ama güzel bir kız ve açık giyinen ve standartlara göre çirkin sayabileceğimiz bir kız belirledim. Fotoğraflarını kullandığım iki kişi de Türk değil. Fakat ikincisinin yine de yüzüne sansür atacağım. Görmeyi verin, bir şey olmaz. İkisine de Tinder hesabı açtım ve özelliklerini doldurdum. Daha sonrasında da aynı saatlerde sırayla 3 ülkede buz satın alarak hesaplarını öne çıkarttım. Ve sonuçlar. Kişi 1 Türkiye'den yalnızca 790 beğeni alırken kişi 2 Türkiye'den 1657 beğeni alabildi.
Oha. Oha.
Kişi 1 Amerika'dan 189 beğeni alırken kişi 2 Amerika'dan 370 beğeni aldı.
Nasıl ya?
Kişi 1 Tayland'dan 345 beğeni alırken kişi 2 Tayland'dan toplam 513 beğeni aldı. Yani kişi 1 toplamda 3 ülkeden 1324 beğeni alırken kişi 2 toplamda 2540 beğeni aldı. Yani ikisi de Doğu Perinçek'ten yüksek almış. Eşleştiğim insanlarla ettiğim sohbetlerin sonucunda kişi 1'de sohbeti ilk yarım saatte cinselliğe getiren erkek oranı %13 iken kişi 2'de ise bu oran %78'di. Fakat kişi 2'de çok garip insanlarla karşılaştım.
<laughs>
Türk müsün? Hiç Türk'e benzemiyorsun. Airbag'ler gerçek mi? İban at. Merhaba çikolatam. Jet gibi arabam var.
Oğlum.
Türk müsün? Hiç Türk'e benzemiyorsun.
Chat. Şunu siz de yapın lan.
Airbag'ler gerçek mi? İban at.
Kadın profili için direkt şöyle bir mesaj alın.
İban at.
Merhaba çikolatam. Jet gibi arabam var. Kapındayım yarım saat.
Abi aslında ChatGPT'den yapılır ha.
Melek gibisin. Arzularıma hakim olamıyorum. Gözümü alamıyorum. Lerinden. Sırf ırkçılık yapmak için sağa kaydırdım. S**tir git lan ülkene. Kişi birde ise herkes kabirde gibi dindarlığını kanıtlamaya çalışarak mülayim bir tavır takındı. Selamünaleyküm. Ben de size zaten ciddi düşündüğümden yazdım. Allah nasip ederse
Ne ara amına koyayım. Bir fotoğraf ne ara ciddi düşündün ya.
Tinder'da ciddi düşünüyormuş.
Beraber Kabe'ye gidebilir miyiz yazdım
ve siz de isterseniz
Yo yo,
arkadan.
tanışalım. Ya kral, biyografine deist yazmışsın, kurban olayım ya.
kullandığı uygulama hiç önemli değil. Tinder'da ciddi arıyor.
Bizim ülkede sıkışınca dindarlığı kullanma olayı son 20 yıldır niye bu kadar revaçta? Hayır demedim. Özetle kişi 2 kişi 1'i neredeyse ikiye katladı ve 3 ayrı ülkede de insanlar tercihini kişi 2'den yana kullandı. Ama o kişi tercihini senden yana kullanmadı. Bu yüzden şu anda mutsuz ve yalnız bir şekilde beni izliyorsun. Neyse tamam. Oranlar fazlasıyla ortada ve en azından Tinder'daki erkeklerin ne istediğini anladık.
Yo.
Evet, güzellikle pek işleri yok gibi.
Evet.
Peki kadınlar ne ister? Yakışıklılık mı yoksa para mı?
Hadi bakalım.
Evet, şimdi sıra kadınlarda. Kişi 1 genel toplum algılarına göre yakışıklı ama parası ve pek itibarı olmayan herhangi bir adam olacak. Kişi 2 ise yüzü gözükmeyen ama parasının olduğu belli olan bir erkek olacak. Yeterince belli değil mi parasının olduğu? İyi bak.
Var var.
İki profile de aynı zamanda 3 ülkede boost basarak öne çıkarttım. Ve sonuçlar şöyle. Kişi 1 Türkiye'de yalnızca 22 beğeni alırken kişi 2 ise 187 beğeni aldı.
Aa.
Kişi 1 Amerika'da 115 beğeni alırken kişi 2 187 beğeni aldı.
Oho. On.
Kişi 1 Tayland'da 178 beğeni alırken kişi 2 ise Tayland'dan 335 beğeni aldı.
Ayko 93 sen hangisini seçtin?
Kişi 1 toplamda 315 beğeni alırken kişi 2 ise
Ben niye seçeyim ya?
toplamda 709 beğeni aldı.
<laughs>
<laughs> Bir düşündü ama.
Kişi 1'de
O ne demek
Soldaki
eşleştiğim kadınlarda ilk
ya?
paralar gerçekse düşünülür.
mesaj atan kişi oranı %3 iken kişi 2'de ilk mesaj atan kadın oranı %43'tü. Hangi şehir? Paralara sahip çık, nimet onlar. Yarısını bana ver. Baba parası mı? Ellerin güzelmiş.
Oha.
Maşallah. Yan koltuk boş mu? Değilse de sıkışırız. Bunu anlamadım. Bu arada kişi 2 Tayland'da bayağı fark açtı. Ayrıca Tayland'da beğeni oranları niye bu kadar yüksek ya? Ne koysam beğeniyor adamlar.
Geçti mi fotoğraf? Esas yok mu ya?
Mutsuz ve yalnız bir şekilde beni izliyorsun.
Gördüm, İsmail'e benziyorlar. <laughs> Ah be.
Ama o kişi tercihini senden yana kullanmadı. Bu yüzden şu anda mutsuz ve yalnız
Bir andırıyor ya İsmail'e.
Andırdı andırdı evet.
Hafiften.
Biraz daha şunlar şey olsa. Sövecektim de andırıyor diye şimdi yanlışlıkla Luther'e küfür etmiş gibi olmayayım diye söylemiyorum.
Elvin de benzemiyor mu ya? Sanki biraz.
Yok be.
43'tü. Hangi şehir?
Yok be.
Paralara sahip çık. Nimet onlar.
Çok hafif benziyor bence.
Yarısını bana ver. Baba parası mı? Ellerin güzelmiş. Maşallah. Yan koltuk boş mu? Değilse de sıkışırız. Bunu anlamadım. Bu arada kişi 2 Tayland'da bayağı fark açtı. Ayrıca Tayland'da beğeni oranları niye bu kadar yüksek ya? Ne koysam beğeniyor adamlar. Şu elemanı koysan 50 beğenisi net var. Fena fikir değil lan. Gülen köpeğe hesap açtım ve konumunu Tayland olarak ayarladım. Daha sonrasında da boost bastım ve toplamda 32 beğeni aldı. Tayland gerçekten garip bir yer.
Evet, şu ana kadar toplam 4 kişi kullanarak insanların tercihlerini anlamaya çalıştım. Of, insanları anlamak çok zor. Ama en azından Tinder'da 3 ülkede erkeklerin tercihi güzellikten çok dekolte giyimken, kadınların ise tercihi estetik kaygılardan çok para olduğunu anladık. Benim tercihim ise Neşe Karaböcek oldu.
Gözlerim yolda beklerim ama sen gelmez oldun.
Seni istatistiklere boğarak videoyu çekilmez bir hale getirmek istemiyorum. Fakat bir şeyi daha merak ettim. Acaba eşcinsellerde bu sonuçlar değişiklik gösterebilir mi? Yani tek derdi para veya bir dekolte olmayan birileri olmalı.
Oo.
Bu sefer aynı fotoğrafları kullanarak sadece cinsiyet tercihlerini değiştirerek denedim. Erkekler yakışıklı erkeğe 3 ülkenin toplamında 78 beğeni verirken parası olan erkeğe ise 65 beğeni verdi. Kadınlar ise güzel varsayabileceğimiz kadına 3 ülkede toplam 93 beğeni verirken dekolteli giyinen kadına sadece 35 beğeni verdi. Yani bu istatistiği de dipnot olarak geçmek istedim.
Oo.
Eşcinsellerde tercihler biraz daha farklıydı. Gerçi biyografiler de biraz farklıydı. 3 yıl BİM'de, 2 yıl gümrükte çalıştım. 1 yıldır da muhasebede çalışıyorum. Orta seviye İngilizcem var. Eğlenceli ve çalışkan biriyim. Bu nasıl bir biyografi ya? LinkedIn mı lan bura? Tebrikler, işe alındın. Merhaba, ne işi? Şu an güncel olarak bir işim var. Biliyorum, muhasebecisin ve aynı zamanda eğlenceli, öğrenmeye açık zıpır bir kişiliğim var. Eşleştiğim adamlara bak. Tamam, güzellik algılarının değiştiğini ve bunun bir geçerliliğinin olmadığını söyleyebilirsin. Yani benim güzel veya yakışıklı diye koyduğum kişiler de tartışmaya açık ve yeterince adil bir sonuç değil gibi. Bu yüzden son testimizde kişi 1 de kişi 2 de aynı insan olacak. Evet, bu kişi Lucarix. Lucarix'ten önce normal bir fotoğraf, sonra da para ve arabanın bol olduğu fotoğraflar istedim. Sonra da o fotoğraflarla bir süre dalga geçtim. Bayağı bir süre dalga geçtim. Ve hesapları açtım. Oğlum sağa kaydırmak müthiş bağımlılık yapan bir şey lan. Bir de Lucarix'in hesap ya, hiçbir şekilde seçici değilim. Önüme geleni kaydırıyorum. Ben herkesi sağa kaydırsam da o aklındaki kişi seni sağa kaydırmadı. Bunu arada üzülmen için hatırlatacağım. Neyse, sonuçlar ise şöyleydi. Fakir ve sıradan olan Lucarix Türkiye'den 7 beğeni alırken zengin Lucarix 23 beğeni aldı. Fakir Lucarix Amerika'dan 0 beğeni alırken zengin Luca toplamda 45 beğeni aldı. Fakir Lucarix Tayland'dan 40 beğeni alırken zengin Lucarix Tayland'dan 115 beğeni aldı.
Oo.
Özetle fakir Lucarix toplamda 47 beğeniyle çöplüğüne yollanırken zengin Lucarix 183 beğeni alarak göğe yükseltildi.
Para. Para. Para.
Fakir Lucarix özellikle Türkiye'de pek rağbet görmedi. Kendisini beğenen 7 kişinin 3'ü travesti, ikisi ise erkekti. Birader biz seninle neden eşleştik ya?
<laughs>
Kusura bakma kanka, yanlışlıkla oldu. Of. Ama birden eşleştiğimiz bir kız mesaj attı. Merhaba, senden bir şey isteyebilir miyim? Acaba ne isteyecek? Sadece sevilmek, mutlu bir evlilik, yıldırım nikahıyla bir nişan ya da sessiz sakin çocuklu bir hayat. Sanırım Lucarix hayatının aşkını buldum. Hediye alabilmem için davetimi kabul edebilir misin? Of. Kadınlardan nefret ediyorum. Özetle toplum algılarına uygun bir şekilde güzel ve yakışıklı olarak sunduğumuz kişiler toplamda 1686 beğeni alırken para ve cinselliği ön plana çıkardığımız hesapların beğeni oranı 3432'ye kadar çıktı. Genel olarak maalesef insanların ihtiyaçlarını karşılayabildiğiniz kadar değer görürsünüz. Karşılıksız aşk veya sevgi diye bir şey yoktur. Eğer masallarda yaşayıp destansı aşk hikayelerine inanarak gününü 12 üzüm yiyerek doğru kişiyi bulmayı düşünerek geçiriyorsan bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödeyeceğini bilmelisin. Ha tabii ki bu sadece 3 ülkede belli kişilerle yapılmış basit bir deney. Sadece Tinder'da bulunan insanların fikirleri olduğu için genel kitlelere bu sonuçları mal edemeyiz.
Aleykümselam.
Bu yüzden bunu sadece eğlence içeriği olarak gör. Normalde insanların elbette tercihi bu yönde olmazdı. Bu yüzden Üzülme ve gerçek aşkın peşinden koş. Çünkü sevgi her şeyi yener.
Ertelenmez ya, bir şey olmaz.
E tabi yersen. Maalesef video bitti. Eğer video hoşuna gittiyse abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve değerli yorumunu benimle paylaşmayı unutma. Merakla bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.
Ben şimdi anlamadım. Kadınlar parayı erkekler de şey mi seçiyor? Kısaca onu mu seçti yani? Dekolteyi mi seçti?
He, galiba öyle bir şey.
Evet. Evet.
Ha.
Öyleymiş.
<clears throat> Senin için öyle mi?
Hayır.
Senin için öyle mi Çingene?
Hangisi? Erkek mi kız mı?
Sorma bile.
Erkekte sen para mı istiyorsun?
Yine fark etti.
Salak. Çingene erkekte para mı istersin, dekolte mi istersin?
Para ya.
Ne?
Erkekte niye dekolte isteyeyim abi?
Bak erkek, bak şöyle bir erkek karakteri sana yazsa. Bekle.
Dur bir saniye.
Sen niye erkeği kabul ediyorsun ki zaten?
Bak sana bir tane fotoğraf atıyorum, tamam mı?
Bekliyorum abi.
Şu sana yazsa.
Bu arada kapalı olan kadın çok daha tatlıydı.
Abi bu atlarım buna direkt. Okey derim yani.
Direkt bu sana böyle birisi yazıyor. Direkt böyle bir fotoğraf attı sana. İlk buluşmada. İlk buluşma, ilk yazışmada böyle fotoğraf attı.
Buluşmada fotoğraf niye atıyor? Ha, tamam direkt okeyim. Yazışırız yani.
Gene bak gel bizim
Okey misin?
Evet.
burada bir sürü var bunlardan, ben seni götüreyim. Ama ikinci golü atamazsan o sana patlatıyor, bilgin olsun.
Yok ya.
KG.